Herhangi bir acil durumda aranması gereken telefon numaralarını biliyor musunuz?
yüz on iki.
Nedir?
yüz on iki ambulans.
yüz elli beş polis.
Ne kaldı?
Geriye bir şey kalmadı. Var.
İtfaiye var.
Numarasını bilmiyorum.
Siz söyleyin.
İtfaiye neydi la?
yüz on.
Aynen.
yüz elli beş polis, yüz elli altı jandarma, yüz on iki acil.
yüz elli beş, yüz on iki, yüz seksen yedi.
Ya acil durumda hayır bilmiyorum.
yüz on iki birisi yaralandığı zaman ararız zaten iki yüz elli beş. Polis böyle bir şey olduğunda dar, mar öyle şeyler. Yangın çıkıntısı yüz on.
Gerçek ismi Ahmet. Yani toplum hep bana Müslüm Baba der yani. Tek bildiğim yüz on iki biliyor, yüz elli beşi biliyor. Böyle kendim rahatsız olsam ya da toplumda bir tanesi rahatsız, arkadaşım falan rahatsız olursa.
yüz on iki arıyorsunuz.
Evet.
Polis yüz elli beş, yüz elli altı jandarma, yüz on yangın, yüz on iki acil servis.
yüz on zaten şey, yangın çıktığı zaman. Ee, yüz on beşte
yangın tabii ki. Ee, yüz elli beş polis için, yardım için, yüz on iki sağlık için.
Acil durumlarda toplanma merkezi olduğunu biliyor musunuz?
Hayır. Hayır.
Biz genelde depremde falan sıranın mıranın altına yatıyorduk yani şeyde.
Hayır. Ben, ben biliyordum.
E, toplama merkezi mesela acil bir depremde toplanan hani e, orada olan afetleri insanları da topluyorlar, hastanelere götürüyorlar diye biliyorum. Bu kadar bir bilgim var.
ee,
Evet biliyorum. Aktif olarak da araştırma yapıyorum. En son oturmuş olduğum mühidi de yine aynı şekilde E-Devlet üzerinden takip etme imkanım oldu.
Evet biliyorum. Acil durumlarda insanlar oraya toplanır. Ya sanırım E-Devlet'te öyle bir şey vardı, hani nerede olduğunu oradan öğrenebiliyorduk.
Bilmiyorum.
Mesela yani depremde falan mı?
Onları bilmiyorum. Toplanma merkezi gayet öğrenmek isterim yani.
Mesela ailenizle iletişiminiz koptu. Nerede buluşursunuz? Acil toplama merkezlerinde buluşuyorsunuz. AFAD e, bunu kurdu. Şu anda E-Devlet'ten toplama merkezi yazarsanız size en yakın toplama merkezini öğreniyorsunuz.